Dostlar hava çok sıcak. Zırnık kaçak yok. Ortalık kurudu. Kuşlar da burada. Hiç kaçak geçmiyor. Kuşların da şöyle kanatları şey oluyor gibi. Kılçık gibi oluyor. Şunlara bakar mısın? Şöyle var ya kanatları böyle şey gibi. Balık kılçığı gibi olmuş kuşların. 5 tanesinin kanadını çektim. Uçanlardan vardı. 3 tane düz, 2 tane Mardin. Kuşlar şey gibi olmuş. Balık kılçığı gibi olmuş kanatları. Erimiş bitmiş yani. Karşıya zor gidip geliyorlar. Geçen de baktım yıkanmışlar. Neredeyse duvara çarptılar. Bu ne? Kaçak mı? Yok, mavi sazlı posta arkadaşımdır herhalde. Ondan sonra baktım düşecekler. Ben de zor uçuyor. Çektim iki tarafında attım yere. Bir ay, 1,5 ay sonra uçar hayvanlar gene. Sıkıntı değil. Öyle yere düşmektense ıslanıp kediye mediye martılara yem olmaktansa dursunlar bir ay sağlam. Bir ay sonra uçarlar gene. Bakıyorum arada öyle kuşların şey oluyor. Arada kılçık gibi olanları görüyorsam tek tek çekiyorum. Ama onların çektiklerimin hepsinin 5 tanesinde komple olmuş hepsi. Zor gidiyorlar karşıya. Uçmaya da uçamıyorlar. Altta kalıyorlar. En iyisi. Zaten çok uçan kuşlardı. O üç tanesi de o Mardinleri siktir et. Mardinleri zaten sevmiyorum da. Mardiner olmasa da olur. Onları da yok edeceğim zaten. Mardinleri yok edeceğim. Mardin tutmayacağım burada hiç. Bana düz uçan. Çağırdım hemen gelecek bana. Bakalım hiç kaçak yok ya. Hiç. Hava çok sıcak. Bakalım. Dün de bir şey yok. Bugün bakalım bir şey olacak mı? Ya gerçi bugün de olmaz. Hava çok sıcak. Hayırlısı bakalım.